Şimdi hacım, eskiden bana eskileri anlatsana. Hamam kültürümüzü. Ben şimdi bak o açılışı yapın ben. Bizim Şingah'ta karılar bizi alır getirirdiler. Ya
Karılar değil mi, annelerimiz, ninelerimiz.
annelerimiz diye peki. Peki annelerimiz getirirdiler bizi hamama. Erkek merkek değil.
Hamam gider, git de babası, babasını da al gel. Ha, öyle mi dedesi?
Öyle derdiler.
Evet.
<laughs> Anlat be hacım.
<laughs>
Sen de bir şeyler de şimdi bize.
Ne anlatayım abi? Hamam kültürü hoş bizde ne ki Osmanlı'dan gelir tak bizim hamam.
Osmanlı'dan geliyor.
Yani herkesin evinde şu, şimdi banyo var. Evet. İnsan evde duş alıyor ama hamam bir başka şey.
Baş.
Terlemedikten sonra, keselenmekten sonra o hamamı ben ne edeceğim?
Evet.
Duşa giriyorsunuz. Yandan bir su duş alırsan, sabun sürürsen iyice kirlerin kabarır, bir daha çıkırsan.
Evet.
Yani iyice kirlerin çıkırsan.
İyice kirlenmiş. Aynen öyle.
E tabii canım, insan vücut terleyecek. O toksinleri atacak, o, o kiri yani alacak.
Terleyecek. Atacak.
Yoksa herkesin evinde şimdi banyo var Allah'a şükür. Açırsan sıcak su ama kesen nerede hamamı tutar mı abi?
Ama bu hamamı mümkün değil. Mümkün değil.
Hamam sıhhat demek.
Hamam sıhhat demektir. Evet. O göbek taşına yatmadıktan sonra
Hamam abi. Ha, o terleşir şimdi bu saunalara bu millet bu kadar adam başı sauna, bir saunaya girse beş yüz lirayla çıkırsan.
ya
İstanbul'da öyle sauna var ki ne özelliği var?
fiyat nedir? Onu da diyelim. Hazır gel.
otuz lira giriş ücreti.
otuz lira giriş ücreti.
Aynen.
Ee, istediği saat yatsın.
Evet.
Sıkıntı yok.
Tabii canım.
Kalabilir istediği kadar.
İstediği kadar.
Evet.
Hacım kaç saat yatabiliyorsun kardeş?
Beni sorma, ben yedi yirmi dört.
Hacım kalır.
<laughs>
Hacı, hacımda sıkıntı yok. Hacım müdafidir hamamın.
Bak şimdi ben ama ben ben şimdi mesela
Çocukken sen de hamama geldin mi kadınlarla?
gelmez miyiz annem zamanında mesela ben bir ben tamamına giderdim o zaman bizim evimiz orada ya.
Alır getirirdiler. He he.
yirmi beş orada hep ben tamamına giderdim. Götürdüler bizi annem diyor o taşlarda kayardık o şeyde sarı taşlarda kanımızın üstüne.
Evet.
Bilmiyorum. Ben şimdi gece saat on ikide girer hamama, rahmetli babası ben tamam çalıştım. Ben Göbektaş'tan yatarım geldi kalk kitleyeceğim. Kitle git kit derdi sabah namaz gelir açardı.
Tövbe. Dayanırdın.
Ya yok şimdi burada da koy
Hacım burada
Burada da mı aynısı?
ben.
sabah dörtte, üçte dörtte gelir, yedide sekizde çıkar, dokuzda çıkar.
Üçte dört şimdi yere gelir mesela Hadi Şadan bazen orada otur girerdim hamama. Hadi Şadan eve gidecek. Hadi Şadan Allah rahmet eylesin.
He.
Kalk kitleyeceğim. Ben içeride yatıyorum. Dedim kitle de kitlerdi. Giderdi sabah gelir açardı hamamı. Ben yatıram Göbektaş'ta.
Allah Allah.
Burada yani dörtte girsem saat dört beş saat rahat kalır.
Bunalmazsın hiç.
Yok yok yok.
Yatarsın aşağı.
Hamamda sıkıntı yok bende.
Sıkıntı yok.
Koysalar da her, ben hazır hamam.
E peki bir konuya daha...
Hamamcı olacak adam benim hem de.
Evet.
<laughs> Hamam bir konuya daha girek.
Ben şimdi Ramazan'da bile bak. Ha şimdi saat üç.
Hı.
Girim Göbektaş'tan saat yediye kadar yatarım.
Hı.
Yedileri çıkır işte hemen eve giderim ama hamamı kapattılar kaldı kapıda.
Hamamı kapattılar.
Ramazan'da hemen hemen iki günde bir
Hacım bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi e, Şingah'ın e, hamamı biliyorsun komple kapandı. Yoktur daha. Yeri de yok, şey de yok.
Şimdi hatta hamam yoktu. Nere vardı eski? Nere vardı?
Vardı. Şahizi'nin altında buradan çıkarken solda. Şimdi o tam köşedeki bir apartmanın altı.
Şehir hamamı diyor. Eski şehir hamamını.
Heh.
Şehir hamamını canım o sonra yapıldı da.
O, yo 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 o, o orada değil, orada değil. Yo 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 yo.
Orada orada şehir hamamı. Han, handan hanın karşısında.
Tan Hanın karşısı şimdi. Hanın karşısı.
Ha, bu taraftaki.
Heh.
Tamam.
Şimdi gelek ben hamamımız, galeri hamamımız, e, elde kaldı bir çarşı hamamımız. Oraların ikisi de perişan. Şimdi sen hemşerilerimize, dışarıdaki insanlarımıza, Bayburt'a gelen gurbetçilerimize, burada oturanlara elimizde bir tane nadide bir hamamımız kaldı.
Evet.
Bu konuda ne diyorsun sen? Geçmişimize nasıl bir sahip çıkmalıyız biz? Ne yapmalıyız bu konuda?
Vallahi bu hamamı
Siz memleketin artık büyükleri konumuna geldiniz.
ya bu hamamı ayakta tutmak için zaten hamamın şeyini bilen adamlar geliyor hamama. İlla ki dışarıdan gelen adam geliyor, bunu ayakta tutmak için hamama gelmek lazım yani.
He.
Burayı yaşatmak lazım. Buradaki adam da istihdam etmesi lazım. Ustasından tut, çalışanından tut.
Tabii.
Yoksa üç gün sonra yani devlet şimdi kapattı ama bu gidişten üç gün sonra kendi kapatacak. Ne olacak? Bir ton kömür bir buçuk iki milyar.
Ya, ya kolay bir şey değil.
E, hamama, hamama gelip de adam yıkanmadı mı?
Tabii.
Olmuyor.
Çok masrafa dönen kuruluşlar buralar, işletmeler.
Evet.
Evet, haklısınız.
Abi biz şimdi evvelden sabahları biz mesela mesela benim arkadaş hamam arkadaşım Yüksel Karapınar.
Haklısınız.
Daha kimleri sayayım sen? Sabah hamama geldi çıkarken en az bakarsan dokuz on kişi olmuş arkadaşlarım, eşini dostu.
Hmm.
Şimdi hamamda gel dört saat kal bir tane adam göremezsen. Hani bizde adettir.
Muhabbet burada kurulacak.
Muhabbet etsen içeride çıkarken o sen ezger hamam parasını versen bunu öyle, öyle bir şey yok. Biz vallahi bir çıkardık dokuz on kişi olmuş.
Evet, o kültürü biz de çok yaşadık.
Ama şimdi yok, yok, bir kişi yok.
O kültürü biz de çok yaşadık. Ha burada yani uzun yıllar oldu hamamı unuttum ben de.
Yok abi.
Ben de unuttum yani.
Ya
Gerçekten öyle oldu hacım ya.
rahmet, ama Cevat abi Allah rahmet etsin mesela. Anahtarın yerini gelir gece mesela o gece, o da çok erken.
Hmm.
Geciktim erken bazen geldi. Biz akşamdan kaldık. Ya açardık kapıyı girerdik içeri.
Şu an kesecilerimiz var mı? Eski
Keseci yok.
Şu anda yok ama
şu an yok.
Aa, şu anda yok ama var. Nasıl yok?
Eskiden Tokatlılar götürürdüler.
Dışarıdan geliyor.
Tokatlılar. Yine Tokatlılar.
Yine aynı, yine aynı.
Yine aynı mı? Değişmedi mi?
Yine Tokatlılar.
Biz
Peki hayırlı işler diliyorum.
Ayağına
He.
haydi güle güle, güle güle.
sağlık. Hayırlı Ramazanlar.
Bizde bir keseci kim vardı? Abide mi vardı?
He.
Bir de Ahmet ağabey vardı. İzmir'e gitti de keseci.
Hı.
Tamam işte.
Bitti.
Başka hepsi Tokatlı.
Ondan sonra şimdi Tokatlı zaten. Onlar da hamam çalışması, onlar da gelmiyor.
Tokat. Evet, o da yoksa o da yok. Peki, hayırlı işler diliyorum.
Haydi güle güle efendim.
Hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol Bahattin abi.